Önemli bir başka yayınla devam edeceğiz. Kocaeli'de TÜBİTAK Fen Lisesi kapılarını öğrencilere açıyor. Yapılacak sınav sonrası öğrenciler alınmaya başlanacak. Peki geleceğin bilim insanlarının yetiştirilmesi planlanan okulda eğitim nasıl olacak? Arkadaşımız Halit Yılmaz bizi bekliyor ayrıntılarla. Yanında bir de konu var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Sözü Halit sana ve konuğuna bırakalım.
Ahmet, evet, Türkiye'de TÜBİTAK tarafından ilk Fen Lisesi Gebze yerleşkesinde açılacak. Biz de burada okuyacak öğrenciler kimler, hangi usullerde sınava alınacaklar ve burada ne zaman eğitim öğretim başlayacak? Bütün bu soruların cevabını Doçent Doktor Ömer Faruk Ursavaş'tan alacağız. Ömer Faruk Ursavaş, BİDEP Başkanı, yani Bilim İnsanı Destek Programları Başkanı. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Türkiye'nin ilk Fen Lisesi, TÜBİTAK Fen Lisesi iki bin iki bin yirmi bir sezonunda eğitim öğretime başlayacak.
Evet. Evet.
Peki hocam, e, amaç nedir burada ve e, bu yerleşkede nasıl bireyler yetiştireceksiniz?
Evet. Öncelikle TÜBİTAK olarak e, geleceğin bilim yıldızları, ülkemizin geleceğin lider araştırmacıları için büyük bir adım attık. Bilim temelli bilgi ve teknoloji üretimi ile milli teknoloji hamlesine temel bilimler alanında katkı sağlayacak e, genç öğrencilerimizin yetiştirilmesi amacıyla TÜBİTAK Fen Lisesi iki bin yirmi bir yirmi iki yılı itibariyle eğitim öğretime başlıyor. TÜBİTAK Fen Lisesi ile fizik, kimya, biyoloji, matematik, bilgisayar disiplinlerinde öğrencilerimizin yüksek öğrenimine katkıda bulunmak, gelişen bir teknolojiler sayesinde buluş yapmak isteyen öğrencilerimize bu imkanları sunmak, bu imkanları onlara açmak, ayrıca bilgiyi üreten, paylaşabilen, çevre ve toplum bilincine sahip, etik ilkelere bağlı bireyler yetiştirilmesi amacıyla TÜBİTAK Fen Lisesi kritik bir öneme sahip oluyor.
Peki neden TÜBİTAK Gebze yerleşkesi tercih edildi bu okul için?
Evet, yerleşkemizde bildiğiniz üzere e, nitelikli insan, güçlü altyapısı, Ar-Ge ekosistemi, ileri düzey laboratuvarlarıyla e, merkez ve enstitülerimize sahip. Biz öğrencilerimizin e, bu ekosistemin odağında bulunmasını istedik. E, ders dışı faaliyetlerinde olsun, derslerinde olsun teorik ve uygulamalarını TÜBİTAK e, altyapısıyla bir bütünleştirip e, geleceğe daha umutla, daha iyi bakmalarını hedefliyoruz.
Hocam çok kısa, kaç öğrenci olacak ve sınavlar nerede, ne zaman yapılacak?
doksan öğrenci alıyoruz bu yıl. beş yıllık bir programımız var. bir yıl hazırlık, dört yıl normal müfredatı uygulayacağız. yirmi dört ilde yirmi beş sınav merkezimizde iki dört Temmuz tarihlerinde Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sistemi üzerinden öğrencilerimiz tercihte bulunacak. beş Temmuz itibariyle sınava giriş belgeleri kendilerine ulaştırılacak. dokuz Temmuz'da ise sınavımız gerçekleşecek.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Doçent Doktor Ömer Faruk Ursavaş, TÜBİTAK Fen Lisesi Gebze'de açılacak. Bu lisede kimler hangi şartlarda okuyacak? Bu soruların cevaplarını aktardı. Geleceğin bilim insanları lise çağında artık TÜBİTAK bünyesinde okuyabilecek.